Selamünaleyküm. Arkadaşlar şimdi ben şöyle bir dil haşladım. Dil söğüş yapacağım. Dil söğüş evde nasıl yapılır? Şimdi bu dilin şu beyaz olan kısımlarını alacağım. Ondan sonra şöyle göstereyim. Şöyle şuradan kesiyoruz. Dil de çok güzel. Harika. Dili güzel haşladık. Şöyle derisini ne yapıyoruz? Soyuyoruz. Derisini yaparsanız iyi olmaz, inmez. Şöyle derisi zaten kendi soyuluyor. Şöyle beyazları çıkıyor. Şimdi dilimizi ne yapıyoruz? İnce ince kesiyoruz. Ekmek arası yapacağız. Çok nefis oluyor. Harika. Soğuk. Bu soğuk yeniyor. Dil söğüş. Evet, şöyle dil söğüşlerimizi tabağa koyuyoruz. Ondan sonra ne yapacağız? Bunları ekmek arası yapacağız. Kimyon, karabiber. Şimdi şöyle garnitürler var. Yarım domates doğradım. Bir tane kornişon turşu doğradım. Tereotu doğradım. Yarımın çeyreği şey doğradım. Soğan. Bu, şu da limon. Limonsuz olmaz bu ha. Güzel limonlayacaksınız. Önce limonlayacağız. Ekmeğin üzerine çizdikten sonra ondan sonra garnitürleri koyacağız. Afiyetle yiyeceğiz. Evet, bıçağı elimize aldık. Şöyle ekmeği ikiye bölüyoruz. Elinize de dikkat edin. Birdenbire kaçırmayın, elinizi kesirsiniz Allah muhafaza. Ne yapıyoruz? Şöyle ekmeğin arasına dana dillerimizi böyle yerleştiriyoruz. Her tarafını kaplayacak şekilde. Bol.
Evet. Şöyle ekmeğimizi alıyoruz. Şöyle kimyon. Bol kimyon. Bu kimyondan daha güzel dil. Çok az karabiber. Çok az. Çok değil. Acı olur. Şöyle az karabiber. Şöyle ne yapacağız? Limon. Limon tadını getirir bu dilin. Limon tadını getirir. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle. Biraz uzak kaldık herhalde. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra ne yapacağız? Garnitürümüzü ekleyeceğiz. Evet. Şöyle garnitürümüzü ekliyoruz. Evet. Ne kadar harika, ne kadar güzel oldu. Şöyle alıyoruz. Bismillah deyip afiyetle yiyoruz. Harika. Ayranla da ben ayran içtiğim zaman bunun tadını alamıyorum. Gerçekten çok süper. Yapın, yiyin, deneyin derim. Çok şahane. Aperatif bir yemek.
Oo, nefis nefis. Şimdi konuşmam bitsin, yiyeceğim onu. Eğer beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol seyredin derim. Kendinize iyi bakın.